Yani burada sürekli kaza oluyor.
Abi yazalım. Bölge esnafı mısın?
Evet, bölge esnafı. Köşe dükkan benim abicim. Evet.
Hangi?
Araç sahibi nereye istiyorsa ver.
Hadi abi.
Ben gidiyorum.
Gidelim. Tamam sen
Biz aracı çektiriyoruz.
Tamam alıyor bizim çekici.
Biz yedi Emin otoparkına çektiriyoruz aracı.
Nasıl?
Niye? Oradan alırsınız.
Yok, bu aracıya çek.
Arkadaşlar, işi olmayan abi, sizin dışınızda işi olmayan burayı bir terk etsin.